Selamlar YouTube kankilerim, hoş geldiniz. üç Haziran'da New World'e bir hardcore server geliyor. Bugün bunun detaylarına bakacağız. Evet, videoyu biraz geç hazırlıyoruz. Yarın server açılacak. Biz bugün video çekiyoruz ama yani anca müsaade çıkabildim. Bildiklerimi, gördüklerimi size anlatacağım. Birincisi şöyle başlayalım. Burada beş karakter slot oldu. Hani oyuna ne zamandır girmiyorsunuz bilmiyorum. Ben en son bir yıl önce falan girdiğimde üç slot vardı. Bunu beşe çıkardılar. Yani rahatlıkla bu yeni serverlarda oynayabilirsiniz. Güncel server durumunu soracak arkadaşlar için de N I S A ve R S var. R S'e aktarma yapamıyorsunuz. Fresh diye geçiyor. Yani oyun iki server'a düştü. Bunun da yanında gelin şu detaylara bakalım. Sezon sekiz Hardcore sezon dünyası. Sezon mantığını bilmeyenler için kısa kısa oluyor. Yeni bir server açılıyor. Bir ay oraya oynuyorsunuz. Sonra ana server'a aktarılıyorsunuz. Burada da bize onu anlatıyor. üç Haziran'da açılacak. sekiz Temmuz'da bitecek. Ve burada bir şey diyor. Bakın, zorlu sezon dünyasında oyuncular sadece birkaç saat içerisinde sıfırdan oyun sonuna hazır hale gelecek. Mesela bu gördüğünüz benim char, e, yani bayağı oynadık. beş bin saat New World vardır. üç bin dört bin oynamışızdır. Endgame yapmışızdır. Yani her şeyi full yapmışızdır. Yeni serverda işte sen on sekiz saatte altmış level oluyorsun ya. Nice'da atıyorum. Burada birkaç saatte altmış beşe hazır hale geleceksin. Ana hikaye görevi, hardcore'un benzersiz ilerlemesi, işçilik döngüsü, bla bla. Yani hızlıca diyor şey yapacaksınız diyor. Gorgon'a bile gireceksin. Kolaylıkla geçeceksin diyor. Bu bir grind diyor. Ee, pardon bu bir, hani işkence değil, sprint diyor. Koşmaca diyor. Hani maraton değil demek istemiş burada. Ee, şeyden Türkçe çevirdim bu arada. Hani tek tek translate yapalım istemedim. Basitleştirilmiş gereksinimleri sahip hızlandırmış işçilik katmanları. Odun basıyordun işte bir level alıyordu ya, artık on level, yirmi level, otuz level birden alacak. Ya burada benim anlamadığım şey şu. Hardcore genellikle bizim oynadığımız Diablo'dur, P O E'dir, e, Last Epoch'tur oyunlarında öldüğümüz zaman biter. Hani kelime anlamı zor olan bir şey. New World fakat bunu tam tersiyle uygulamış gibi. Niye böyle bilmiyorum. Hani şey yapmaya çalışıyorlar. Bakalım, ben de oynayacağım bu arada. Yarın falan şey yaparım, size videolarını hazırlarım. Yapı erişimi kolaylaştırmış da böyle hızlıca bir şey yapabilirsin. Yani senin Nice'da on saatte yapacağını sen burada on dakikada bir saatte falan yapacaksın. Oyun sonu materyalini elde etmesi kolaydır. Bu da risk almayı ve oyun sonu optimizasyonu teşvik eder. Ha şöyle de bir şey diyeyim. Mesela bizim yazan arkadaşlardan falan örnek vereyim. İşte senin char, işte milletin char şöyle yedi yüz yirmi beş, ben başlayacağım. İşte yeni dungeon'a giren yok, beni dungeon'a alan yok. Herkes profesyonel adam arıyor falan diyorlar. E burada sen bir ayda char'ı diğerlerine yetişecek şekilde yaparsın. Böylece bir fark kalmaz diye düşünüyorum. Yani her sezon böyle bir açılıp sıfırdan hani kasmayı falan korkan oyuncuları tekrardan şey yapabilir. Her karar önemlidir. Ee, ölmek sizi üç set üç yolculuk ödüllerine uzaklaştırır. Bir artış daha ister misin? Bir yeniden başlat. Ha bak bu güzelmiş. Böyle bir şey var.
Bunun tam şeyine bakalım. Döndüremiyoruz mu? Orijinalini göster. Tek hayat, tek vuruş. Öldüğün zaman üç setli ödülleri kaçırırsın. Ha, bu şöyle bir şey var. Size göstereyim ben şimdi buradan. Anlatım yapacağım için buraya girdim. Mesela burada bazı ödüller var bakın. Bunları e, Casual Sezon World Chapter diyor. Sezon serverında altmış beşe ulaş diyor. Mesela craft yap diyor. Bu tabii ki Ocak ayında mı, Nisan ayında mı? Ben tekrar başladım bu arada. Oyuna bir yıl sonra döndük. Tam hatırlamıyorum. yirmi beş oyuncu kes diyor mesela. Buradaki bu ödülü hatırlıyorsanız içinden tropi yapma geliyordu. Hani bedava bir tane tropi. E sen burada tropi satış için mesela bu bende kitle. Gözükmüyor hiçbir şekilde. Burada mesela var altı e, sezon dünyayı bilmem ne görevlerini falan bitir. Bunları yaptıkça buradaki ödülleri alıyorsunuz. Gene bunun gibi bir şey olacak. Ölünce bunları kaybedeceksin. Burada şöyle bir şey olmuş. Başarısızlıktan kaynaklanan güç. Düşen karakterler beşe kadar ölüm için tüm nitelikleri artı yirmi beş alır. Oo bak şimdi. Bu karakterimiz öldü, tamam mı? Statlarımız şu an böyle. Kaç stat verebilmişiz? İşte ben gear'ımı da söyleyeyim ben size. altı yüz doksan sekiz gear'ım. üç yüz otuz dört S T R, iki yüz yirmi beş kons var ya. Sen geldin beni kestin. yirmi beş S T R daha vereceğim. Yani yirmi beş herhangi bir stat. Yani toplamda yüz yirmi beş stat senden fazla alıyorum. Bu bir tane oyun vardı ya, Sifu diye. Öldükçe yaşlanıyordunuz, daha da güçleniyordunuz ya. Aynı onun mantığında gibi düşün. Daha erişilebilir içerik. Hardcore'da bile oyuncuların deneme yaparsanız sınırları zorlaması ve öğrenmesini istiyoruz demiş. Tahta yalnızca ciddi yapar. Yeni sistemleri yeni zirveye ulaşmak için kendinize meydan okuyun ve liderlik tablolarında daha da ileri gidin. Daha yüksek hızlarla oyuncularla karşı yarışacaksınız. Ancak bazı haftalık skor tabloları dünyalar arasında yarışacak. Burada bilmeyenler için kısa bir şey diyeyim. Bu neredeydi bu? Aktivitelerde miydi? Abi oyunun bir yerinde e, leaderboard var. Nerede o kadar bile bilmiyorum. Yani bir yere koymuşlar ama nereye koymuşlar? Oğlum harbi bilmiyorum kankalar, burada bir yerde açıkçası. Şimdi kaybettim de öyle bir yer vardı. Leaderboard, tamam mı? Sıralamaya girmek için millet birbiriyle yarışırdı. Bizim ilk geldiği zamanlarda millet varını yoğunu ortaya koyardı. O sıra buradaymış, aktivitedeymiş. Buradan mesela ne var? Dungeon'lara bakalım. Mesela bunlar doksan yedi bin skor yapmış. E, bu sadece Nice'a geneli. Burada da diyor ki şey yapacak diyor. Sezonlar arası yarışacaksınız diyor. Elinden geldiğince zorlamak istiyorsan gel hardcore sezonsal dene. Bla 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 bazı haftalık bla bla tamam puan demiş. Özel zorluklar, efsane ödüller. Mevsimsel yolculuk üç sete ayrılmıştı. Günlük ödüller var. Düşen ödüller, düşmeyen ödüller. Düşen ödüller dediği bu ölüyoruz yani. Orada gelen ödül. Buraya İngilizce ilerlesek daha iyi olacak. Şimdi günlük ödüller şu.
Raw Orichalcum Stone veriyor. Bir tane artifact craftlayabiliyor musun? Sezon yedi veya öncesine ait bir artifact craftlıyorsun. Mesela şundan bahsedelim. seksen güç alan Void. E, düştüğün zaman sana günlük pardon günlük giriş yaptığın zaman bir tane bundan verecek. Craftlayabileceksin. Bir tane Gorgon indüktör veriyor. Bu elli K ile yüz K arası değişiyordu herhalde, yanlışım yoksa Nice'da da. Gorgon'dan düşüyor. elli de Dark Matter veriyor. Bunları günlük verecek. Yani günlük sen bir tane artifact veya e, sezon yedi itemi yapabileceksin gibi söyleyeyim. Eğer ki öldün, düştün yani fallen. Burada da gene bir tane daha craft yapma item veriyor. Bir Runewood resin veriyor. Runewood resin'i anlatmıştım. Tekrardan şöyle pazara bir çekeyim. Orada göstereceğim çünkü. Pardon, pazar demişim ya, siteden bakacağız. Runewood resin burada. Diyelim ki düştünüz. Bir adet bundan veriyor. Bununla da herhangi bir tane trophy yapabiliyorsun. Ya böyle bir hak e, doğuruyor sana. Bu ölümler yalnız dungeon'da geçerli mi orasını tam vermiyor. Bilmiyorum. Bunun yanına Paragon Resolve Legwear Armor Skin Reward Box veriyor. Bu şey değil mi ya? Şu. Heh. Bunu veriyormuş. Bu, bu tam neymiş bilmiyorum ama. Abi skin yani normal kostüm herhalde. Bir makarası kukarası yok. Kostüm veriyor, kostüm veriyor, kostüm veriyor. Düşmezsen eğer Trophy of Dominance veriyor. Baskın trophy. Ee, sezon sunucusunda Territory Standing'ini boostlamaya yarıyor. Şu map puanı var ya. Ona ekstra kaç getirecek artık bilmiyorum, kaç x verir. Daha sonrasında gene kostümleri veriyor. Bunları veriyor. Yani şöyle bir şey. Biz başlayacağız. Ben size basit mantık anlatayım. Bu adamla başladık. İkimizden biri öldü ya. Bu ölünce moba ölme sayılıyor mu bilmiyorum. Fallen oluyor. Yani düşmüş oluyor. Ona bir tane craftlanabilecek item veriyor. Tamam mı? Bir tane trophy veriyor. Bize baskın trophy veriyor. E, boost'u da arttıran territory boost'u. Ha, bir ekstra bu ödül var. Onun haricinde title'lar var. Title'lar sadece ünvan. Şöyle başınızda çıkıyor. Mesela bu adam iki şey. Corvus Legion. Bunun gibi yazmasını istiyorsan şunları burada çıkıyor. Bunun harici bir şey yok. Evet, bu kadar. Yani sen şu an Nice'dayız mesela. Sen başladın, silahını bir günde kasıyorsun. İşte trade skill'lerini bir günde kasıyorsun. Orada on dakikada falan kasabileceksin. Her şey daha hızlı olacak. Bir yılda yapıldığını orada bir ayda yapacaksın. Ve bunun yanında hani hardcore sezon olduğu için ölünce belli şeyler kaybedeceksin. Fakat kazanacaksın da. Hiç ölmezsen full kazanacaksın. Özel ödüller falan alacaksın. Trophy of Dominance falan. Yaklaşık otuz beş gün bu server sürecek. otuz beş günün sonunda karaktere silinecek mi silinmeyecek. Aktarma yapabileceksin. Nice'e aktarırsın muhtemelen. Çünkü şöyle göstereyim size. Aries'e aktarmalar kapalı. Select World dediğimizde Aries çıkmıyor. Bu satın al diyor. Heh. Mesela Aries'e aktaramazsın diyor. Fresh start diyor. Muhtemelen hepimizin geleceği yer Nice olacak. Yani aranızda oyuna başlamaktan korkan varsa böyle nasıl yetişeceğim, oyunu öğrenebilir miyim? Ya işte millet saldırıyor falan. Nasıl build yapacağız? Abi çok pahalı, çok vakit yiyor falan diyen varsa burada başla abi. Silahlarını hızlıca yirmi yap. Silahları trade skill'lerini hızlıca iki yüz elli yap. E zaten şurada booster da var. Bunlar da basılır muhtemelen. E bunları da bas. Onun yanında hani P P Dediğim gibi düşsen de ödül alıyorsun. Her düştüğünde bir tane artifact craftlıyorsun, bir şey craftlıyorsun. Yani bir ödül bedava trophy veriyor abi. Yani ben burada bir tane trophy yapmak istediğim zaman pazar durumu videomu izlemişsinizdir. otuz K'dan başlıyor trophy'ler. Sen bir tane buradan direkt trophy'ni yapıyorsun. Ödülleri alıyorsun. Kostümü alıyorsun. Zaten burada da söylemiş. Zorlu sezonluk karakteriniz dünya sona erdikten sonra silinecektir. Ancak yolculuk ödülleri standart ve eski dünya ayrı bir karakter üzerine talep edilebilir. Ha, karakter gidecekmiş bir dakika. Zorlu sezonluk karakterin dünya sona erdikten sonra silinecektir. Ancak yolculuk ödülleriniz standart veya eski dünyalarda ayrı bir karakter üzerine talep edilebilir. Abi karakter gidiyormuş ya karakter. Oğlum çok değişik ya. Bunu böyle bir şey ilk kez görüyorum ya. <laughs> Ben bilmiyorum hani karakter. Şimdi hani diyordum orada karakter yaparız buraya geçiririz falan. Hani insanlar bunun için çekecektir de. Karakter de silinecek yani bu server'ın tam mantığı ne? Şeyi ne ben ayıkamadım bilmiyorum vallahi. Yani karakter açacaksın bir ay beş gün oynayacaksın. Ondan sonra karakter silinecek. Eşyaları ve ödülleri falan bu çara talep edebilecekmişiz. Bilmiyorum, New World değişik düşünüyor, değişik şeyler yapıyor ya. Vallahi bir şey diyeyim mi? New World ters köşe yaptı. Bizi de <laughs> yanılttı yani böyle bir şey yaparak. Kafanızdaki soru işaretini yanıtlayıp videoyu bitirelim. Abi işte hala oynanırım falan diyen var. Ee, nasıl falan diyen var. Ben de aynısını son iki haftada ne kadar oynamışız onu da size hemen göstereyim. Şöyle mağaza sayfamızdan bakın otuz saat olmuştur herhalde. otuz yedi saat ben oynamışım iki haftada. Abi garip şekilde hala oyuncusu var. Hani diyoruz oyun bitiyor beş günü falan var da. Test run'ı yapan var, dungeon yapan var, O P R yapan var, kale savaşı var. Reisler kalabalık, günlük solucan dönüyorlar. Yani bir şekilde şu an saat bir gene bir şeyler dönüyorlar. Satışı dönüyor yani adam trade trade yapıyor, yüz on K'ya bir şey satıyor. Kapışmalar var. Ne bileyim görev parti kuruluyor, portal dönüyor. Ya bir şekil bilmiyorum bu oyunu hala oynayan var abi ya. Benden de bu kadar. Gene hardcore sonucuna başlayacağım. Hani orada nasıl gelişeceğimizle ilgili video yaparım. Neler yeni onu yaparım. Ne yaptık onları yaparım. Unutmadan da bir like'ınızı alırım. Yorumlarınızı da bekliyorum. New World videolarımızı kaçırmak için de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz kankiler.